Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber DLS 19 hileli nasıl indirebilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer kanalıma abone like gelirse daha, daha fazla bu türde video gelecek. Şimdi gidiyorum Chrome'a. Buraya DLS 19 APK yazıyorum. Yazdıktan sonra Git'e basıyorum arkadaşlar. Ben burada DLS 19 hile APK arşivli Android oyun kulüp yazıyor. Buna bir kere basıyorum. Ve buradan aşağı iniyorum biraz. Ve gördüğünüz gibi Dream League Soccer 2019 hileli. Oyuna devam basıyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu arşivli olduğu için bunu yapmak için bir uygulamaya ihtiyacımız daha var. Bu arada ben para hileli, para futbolcu ile Dream League Soccer buradan bir kere basıyorum. Buraya geldik. Buradan bekliyorum biraz. Oyun indire basıyorum. Bir kere geri geliyorum. Arkadaşlar buradan bakın sağ altta şu indir yerine bir kere basıyorum. Ve bu kutucuğu doldurup tekrar mavi tuşa basıyorum. Ve buradan tamama basıyorum. Ve buradan çıkıyorum arkadaşlar. Ve buradan aşağıdan bakın çıkıyorum buradan. Ve burada aşağıdan bakın. Dream League Soccer OBB data dosyası var. Buna da bir kere basıyorum. Oyun indire bir kere basıyorum arkadaşlar. Buradan bir kere geri geliyorum.
Ve buradan sağ altta yine aynı şekilde indire bir kere basıyorum. Ve buradan kutucuğu doldurup tekrar mavi tuşa bir kere basıyorum. Ve bu da indiriliyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve dediğim gibi bunları yapmak için de bir uygulamaya ihtiyacımız var. Bundan da ZArchiver. Buradan aratıyorum. Arkadaşlar ben bunu indirdim. Siz de bunu indirip indirmeniz lazım. Bu olmazsa olmuyor. Bunlar indirilirse ben tekrar videomu başlatacağım. Arkadaşlar benim dosyalarımız indirildi. Şimdilik ZArchiver'e giriyoruz. Download'a giriyoruz arkadaşlar buradan. Dream League Soccer'ın APK şeyini kuruyoruz. Dosyasını kuruyoruz. Yükleye basıyorum arkadaşlar. Üzerine basıp. Ve buradan yükleye basıyorum. Ve indirildi arkadaşlar. Bittiye basıyorum. Ve buradan DLS 196 13 OBB Android Oyun Kulüp, buna bir kere üzerine uzun basıyor. Pardon arkadaşlar. Üzerine basıyorum bir kere. Görüntüle diyorum. Ve bu Com First Tojo Games DLS.3, bunun üzerine uzun basıyorum. Kopyala diyorum. Buradan cihaz hafızası, Android, OBB ve bu sağ alttan yeşile bir kere basıyorum. Arkadaşlar oldu. Şimdilik oyunumuza giriyoruz. İzin böyle basıyorum arkadaşlar. Yani tamamı basıyorum. Ve kapatıyorum bunu. Tamamı basıyorum. Tekrar bunu yükle yapıyorum arkadaşlar. Bu Google Play oyunlar olmadan olmuyor. Arkadaşlar bu indirilsin, ben tekrar video başlatacağım. Arkadaşlar uygulama yükleniyor.
Burada biraz bekliyoruz arkadaşlar. Ve buradan artık çıkıyoruz. Oyunumuzdan çıkıp tekrar gidiyoruz.
Football as we know it has changed. Domestic congratulations on becoming the owner of this fantastic club. There's huge potential here, but your first task is to sign your team.
Arkadaşlar ben baştan geri çıkacağım.
And the players out now for the opening. Welcome to Dream League Soccer. First, let's run through the use the control stick to move your player around. This is the low kick button. Use this to pop. This is the hard kick button. Use this for. This is the lofted kick button. Use this when in possession. Double tap or swipe when the ball is in the air. Now we've been through the controls, let's get into the match.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
My kids right here stuck in their teens, chasing an ocean that's in between.
her şey sınırsız.
When you're hypnotized, the feeling you get looking in snake eyes.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.